Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu S-Link Swapp S L dört akım korumalı ve U S B'li priz. Daha önce incelediğim mekanik zaman ayarlı priz ve yine S-Link'e ait akıllı priz incelemelerini kanalda bulabilirsiniz. Bunları açıklama kısmına ekliyorum. Birinin kartını da buraya bırakıyorum. Fiziksel özelliklerine bakalım öncelikle. Kutu açılışını da bir yandan izliyorsunuz. Bir tane fiş girişi var. E, klasik hepsinde olan. E, bunda ekstra yalnız iki tane de iki nokta dört amperlik. Her biri iki nokta dört amperlik. İki tane e, U S B girişi var. Buradan farklı cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. iki nokta dört amperde oldukça iyi. E, açma kapama düğmesi var üzerinde fiziksel olarak. E, çok düğmeye benzemiyor. Sanki bir e, ışığın üst kısmı ama dokununca anlıyorsunuz. Tık sesi de geliyor. E, fiziksel olarak açma kapamak için e, bu düğme işe yarıyor. Hani zamanlayıcısından bağımsız olarak açıp kapatabilirsiniz. Sonra yeniden bastığınızda yeniden o zamanlayıcısına dönüyor. E, aleve dayanıklı malzemeden üretildiği de üzerinde yazılmış. E, gelelim uygulama tarafına. Tuya uygulaması tarafından destekleniyor. Diğer S-Link üründe de e, video izlediğinizde göreceksiniz. Üyelik yaptırıyorsunuz. Üyeliksiz devam et gibi bir seçenek de var ama orayı denemedim. Apple ve Android e, ürünlerde kullanılabiliyor. E, uygulama marketlerinde uygulamayı indirebilirsiniz. E, artı eksi otuz saniye tutarlılık var. Yani on sekiz otuzda ayarladıysanız on sekiz otuzdan otuz saniye önce veya otuz saniye sonra e, bu bir dakikalık aralıkta hmm, görevini yerine getiriyor ama e, birkaç saniyelik sapmalar oluyor. Ona özellikle dikkat ettim. Priz kapandığında U S B çıkışlar güç vermeyi sürdürüyor. Böyle bir durum var. Yani e, priz e, kapandığında o ana kısmı, o fişi, mesela aydınlatmanın fişini sokuyorsanız o e, devre dışı kalıyor sizin istediğiniz zamanda ama o U S B'ler e, sınırsız. U-, yorumlardan birinde biri bunu eleştirmiş, hata olarak görmüş ama biraz göreceli. Bence açıkçası e, daha doğru olmuş yani çünkü e, her şeyi kesmek zorunda değil. O U S B'leri zaten mesela bir şey şarj ediyorsanız o niye, e, telefonu şarj ediyorsanız niye o devre dışı kalsın? Çok mantıklı gelmedi. Bence böyle daha iyi olmuş. Onlar e, genelde U S B'li şeyleri şarj için kullandığım için kendi adıma şarj bittiğinde onu oradan çıkarmayı tercih ederim ve e, gücü kesmemesi daha iyi olmuş. Ben de bu yönde tercihte bulunurdum. Uygulama içinde altta görmüş olduğunuz üç tane kısım var. Güç, zamanlayıcı ve geri sayım.
üç tane seçenek var. E, diğer S-Link prizde elektrik tüketimi de vardı. Dördüncü olarak sağ altta. E, zaten aynı uygulama üzerinde ben seçiyorum istediğimi. E, diğer akıllıyı kontrol ederken oradan elektrik tüketimine ulaşabiliyorum ama bu üründe böyle bir özellik yok. E, eksi yönlerden biraz bahsedelim. Biraz iri. E, sıfır bir ve sıfır iki modellerine göre daha fazla yer kaplıyor. Yani o mesela üçlü, dörtlü, beşli prize taktığınızda yandakileri de e, hemen yanındakine, sağına ve soluna da hatta e, fiş takamıyorsunuz. O yüzden en kenara takıp e, kendisi dışında bir taneye de feda ediyorsunuz. E, diğer modellerde bu yoktu. E, mekanik prizlerde de bu dezavantaj var. E, Kata'nın falan ben de görmüş olduğunuz o incelemede o da yine fazla yer kaplıyor. Biraz e, galiba bunda U S B'yi de koyunca öyle bir durum ortaya çıkmış. E, düzeltilirse çok iyi olur. Giriş sırasında müşteri numarası gibi bir şey soruyor. Tam olarak e, kullanıcı numarası mı e, bilemedim. Ben uzun süre sonra yeniden giriş yaptım. Çünkü zaman ayarlıyı çalıştırmıştım ve uygulamaya aylardır girmiyordum. Bir de bizim akıllı ampulümüz var, akıllı ışığımız var. Renkli, özellikle kızımla oyun oynarken onu çok kullanıyoruz. Bir, bir iki defa girdim. Yeniden üye girişi istediğinde böyle bir kullanıcı numarası gibi bir şey sordu. Ya bu ne falan, hiç aklıma gelmedi. Cep telefonu numaramı falan yazdım, olmadı. Sonra şifremi unuttum deyince mailinizi yazın dedi. Neyse yeni üyelik yaptırayım dedim. Meğersem mailimmiş o istediği şey. E, uygulama üzerinden bunu düzeltilirse çok iyi olur. Tuya'nın uygulaması. E, hepsi buradaya baktım. E, puanı dört nokta altı beş üzerinden oldukça iyi. E, bugün itibariyle dört altı iki bin yirmi iki tarihinde fiyatı iki yüz lira. Bence e, günümüz şartlarında uygun bir fiyat denebilir. E, benim akıllı prizden beklentilerim karşılıyor açıkçası. Güvenilir bir marka S-Link. Swapp de onun e, ürün gamında e, farklılaştırmaya çalıştığı bir marka. E, yine S-Link e, çatısı altında. İki tane U S B olması büyük avantaj. Gerçekten önemsiyorum ben böyle şeyleri. Tek tek ayrı ayrı uğraşmıyorsunuz. O bir amperlik şeylerle iki nokta dört amperden iki tane var. Oldukça büyük avantaj. E, hele ki akvaryumda böyle bir ürün artık almak gerekiyor. Özellikle aydınlatma istiyorsanız bir şekilde zamanlayıcı lazım. Mekanik olanlar hem ses hem zaman elektrik gelip gitmesinde zaman kayması olduğu için çok düzeltmeniz gerekiyor. Bu tip ürünlerde gerekmiyor. Ben S-Link'ten tecrübeliyim. Bunu daha yeni denemeye başladım ama e, Artık e, akvaryumun olmazsa olmaz ürünlerinden bence konforlu bir şekilde hobiyi sürdürmek istiyorsanız buna ve alternatiflerine bakabilirsiniz, yorumlarına bakabilirsiniz. Ben ürünü beğendim. Size de açıkçası öneririm. E, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, ürünü deneyenler varsa veya sorularınız aklınızda varsa ben e, yetkililere de iletmeye çalışırım. Benim bilmediğim, atladığım bir şeyler varsa ki muhakkak vardır. Yine sorarız, cevaplarız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.